Bana yeğenlik zordur.
Aa, bana mı töre öğretiyorsun? Senin bırakıp İstanbul'a geldiğin topraklarda yirmi senedir fing atıyorum.
Defol git hayatımızdan.
Üzgünüm. İstemeden sizi rahatsız etmişim. Ne oldu sana? Çok kötü. Gerçekten çok kötü.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki değeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden ne ötesi. Sen ağlasan da boş ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş. Hayat.
Ananı sikim geldi, birisi geldi, birisi geldi, hemen içeriye uyum sağlamam lazım. Hemen. Hemen. Ananı sikeyim.
Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burası hep böyle boş mu oluyor ya?
Yo, bu saatlerde boşalıyor.
Saat daha sabah ama anlamadım.
Gece daha kalabalık oluyor.
Anladım anladım. Böyle şarkı markı yok mu ya?
My name is Gustavo.
Biraz da- dans etmek istiyorum.
Yok.
Yok mu?
Yani telefonunuzdan açabilirsiniz. Şu an burada yok.
Nasıl, şarkıyı da mı ben açıyorum yani? Anladım anladım.
Yok, ben açarım da normalde.
Yok yok, ben denet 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 denetime geldim de ondan şöyle bakıyorum.
<laughs> Mesai saatleri dışındayım.
Ha, bunlar yazılacak. E, bir şey soracağım. Bu ne içilmemiş? Burada kalmış.
Burger, cheeseburger, Big Mac.
Bu bilmiyorum, alan kişi buraya koymuş.
Bunlar yazılacak. Yazılacak.
Kimsiniz siz?
İşte ben. Polat Alemdar. Karşındayım.
Denetimden geldim ya. Gönderdiler beni denetim. Burayı denetli diye.
Yani kimsiniz?
Öyle. İsim veremiyorum gizli bir görevde olduğumdan dolayı.
Ya isim demek isim almak için değil. Yani savcıma, mesleğinizde mesela.
He, mesleğim denetimci.
Çok <laughs> mantıklıymış.
Bir, bir şey diyeceğim. Şöyle bakarsınız D J bu masanın altına sümüğünü sürmüş ama
En son ben değildim D J, bilmiyorum.
Hmm. Şuradan o zaman bir şarkı açayım ben ya.
Ben uyuyacağım.
Nasıl, nasıl yani?
Ben uyumak istiyorum, uykum var.
Ama burayı denetlemem lazım şu an yalnız.
Maskenizi bir çıkarın.
Burada bira kalmış ama.
<laughs> Tamam, kalabilir, maskenizi bir çıkarın.
E, siz de çıkarmanız lazım şu an.
Tamam, ben çıkarınca siz çıkaracak mısınız?
Ta- tabii ki de. Bana kesinlikle güvenebilirsiniz.
Ama çıkarın ya. Haksızlık bu. Öyle anlaşmadık.
<laughs> Karıyı düşürdüm lan, peşime peşimden geliyor.
Çıkarın be.
Şöyle maskeyi mi?
Evet.
Çıkardım, benim gerçek yüzüm bu aslında. Maskeyi çıkaramıyorum.
Hayır, ne alakası var? Çıkarın.
Yani hanımefendi bunlara gerek yok. Ben burayı denetlemeye geldim.
Merak ettim, merak ettim.
Yani bu yakışıklı suratımı gördükten sonra burayı denetlememi istemeyebilirsiniz. Yani anladın mı? O yüzden gerek yok.
Yok yok, her türlü denetleyebilirsiniz.
Yalnız gözünüzü alır.
E, tamam olsun.
Buna hazır mısınız?
Hazırım.
Ananı sikim, benim yüzüm yoktu değil mi? Yani gözünüzü aldığını biliyorum hanımefendi ama işte
Çok gözüm aldı, evet.
şöyle özel saç stilimle beraber görüyorsunuz.
Görüyorum. Çok güzelmiş saçınızın rengi.
Özel saç stilim. Sağ olun, sağ olun. Yalnız ee, bu koltuklar en son ne zaman silindi?
Bilmiyorum ki, ben barmenim.
Barmen misin? Az önce D J'ydin. Ee,
İkisini de yapıyorum işte, hem D J hem barmen.
burada en son kim dans etti?
Ee, bir arkadaşımız burada çalışan.
Ee, görmem lazım yani, görmeden bilemem de tam olarak denetleyemem. Onu görmem lazım.
Ve şu an yok ki, uyudu.
Ee, nasıl yapsak?
Bilmiyorum.
Dans, dans ettirsem bunu, dans ettirsem mi? Neyse geçelim buralı şimdilik. Oo, ne görüyorum ne görüyorum. Yoksa burası illegal bir işletme mi?
Bilmiyorum ki. Biri düşürmüş galiba ya da göz yanılması olabilir bu arada.
Hmm, bir bakayım şöyle inceleyeyim. Oğlum ben kayıtta mıyım lan? Vallahi kayıttayım.
Sürer çok uykum var benim, uyumam lazım.
E, burayı tamamen denetleyeyim, sonra uyuyabilirsiniz hanımefendi. Sizin uykunuzdan bölmeyelim böyle bir güzel bir hanımefendiyi.
E, tamam size siz denetle Teşekkür ederim. Siz denetleyin. Ben uyuyayım.
Ama bir yandan da birinin bakması lazım ki boşuna denetlemiş gibi hissetmeyeyim.
Tamam.
Şöyle bir gezeyim. He, bu en son ne zaman sulandı?
Çiçeklerle pek ilgim yok benim.
Anladım. Peki hanımefendi bu silah ne yani, illegal misiniz? Ben korkuyorum şu an. Ya, ya yeter ya.
Yok, ruhsatım var.
Yeter.
Ruhsatım var.
Yeter. Her, her ruhsatınız var mı? Tamam tamam, sorun yok sorun yok. Öyle ama görünür koymuşsun da tehdit gibi algıladım.
Yok.
Ee, tamam biz işimizi yapıyoruz yani, yanlış anlamayın.
Yok yok. Sorun yok.
E, hanım, hanımefendi.
Ayvayı da yedik, yarrağı da yedik.
Yani bu yani bir şey demek istemiyorum da.
Buyurun.
O ne lan, yarra koymuşlar.
Onu <laughs> ben de ilk defa gördüm gerçekten.
<laughs> Yani hanımefendi yani bilmiyorum, anlamadım.
Bilmiyorum.
Bunu açıklayabilir misiniz?
Ben de ilk defa gördüm sizinle birlikte. Bilmiyorum. Benim buralarda işim yok. Ben genelde barın içindeyim yani.
O zaman bir bara bakalım nasıl.
Bar çok temizdir. Benim içinde olduğum belli bak. Derli toplu.
Ee, evet şöyle bardaklar dizilmiş.
Evet.
Bardaklar dizilmiş ama yine bunlar içilmeden bırakılmış tabii. Siz sanırım içmiyorsunuz ve bırakıyorsunuz hep.
Bunlar görsel daha çok yani hoşuma gidiyor, hazırlayıp koyuyorum.
Ee, buradaki limonlardan bir tane yiyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Şupur yer. Şöyle.
<laughs> Beyefendi iyi misiniz?
Yani şey, limon görünce dayanamıyorum da hanımefendi, yanlış anlamayın.
O zaman niye yiyorsunuz beyefendi?
Yani dayanamadım işte. Ee, şurada peçeteleri ne için yani anlamadım. Orada şey gördük falan.
Bir şeyler dökülür.
He tamam tamam tamam.
Yani erkesi var.
Tamam buradaki e, bakayım şöyle. Evet hanımefendi.
Eliniz, ben bir elimi yıkayayım bir dakika.
Sen elini yıka bakayım. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oo. <laughs> Evet hanımefendi, devam edelim o zaman.
Ben, ben uyusam artık gerçekten çok uykum var.
Gerçekten hanımefendi uykunuz olduğunu biliyorum ama
Yarın yarın gelin. Yarın da buradayım. Ben hep buradayım.
ama ben yarın burada olmayabilirim işte.
E ama neden?
E, o hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yes.
Ne istersiniz beyefendi?
Bir tane Duborg.
E, kapalıyız.
Ama sordum.
Beyefendi, beyefendi siz barmen misiniz?
E, evet evet onu söylemeyi unutmuştum.
Denetimciydiniz az önce.
E, iki iş aynı anda yapıyorum ya, sorun yok.
Anlamadım da hadi neyse.
Sorun yok sorun yok. Ben e, siparişini alayım beyefendi. Beyefendi siparişiniz neydi?
Sen çalışan mısın?
Evet evet.
Tamam sen bira yap bakayım bana o zaman.
Hemen yapayım. Sen bir bira yap, ben denetim hani anladım.
Abla sen yapmasana, arkadaş yapsın.
Tamam.
Dostum. Gel bakayım gel.
Gel bakayım. Derken. Çalışan değil mi hanımefendi arkadaş?
Yok değil.
Çalış, çalışan değil misiniz beyefendi?
Yok ben masaları siliyorum, yanlış anladınız siz.
Denetimci olduğunu söyledi ama az önce bana da anlamadım yani ben de.
E, denetimciyim. Denetimciyim. Sorun yok. Hem masaları siliyorum.
Denetim belgeniz var mı?
Var, size şöyle göstereyim. Belgesini gösterir. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi beyefendi. Devletten geliyorum. Porno yıldızı oldu ortaya çıkar. <laughs> Şey atıyor. E, beyefendi gördünüz mü? Ben alayım kağıdı şöyle, siz çok kurcalamayın. <laughs> Rolü de siktim amına koyayım. Şöyle. Bu masalar hmm, tamam.
Sağ olun.
Bu çiçek ne zaman buraya geldi bakayım. Ha, anladım. Bu koltuk tozu kalmış şurasında. Ha. Şöyle. Bunun kıvamı. Hop. Tamam. Beyefendi yalnız şu arkanızda da toz kalmış. Bundan da puan kırmak zorundayız. Kusura bakmayın.
Ne diyorsun dostum?
Şurada leke kalmış, ondan da puan kırmak zorundayım.
Ee, sana ne benim ceketim?
Dostum bak benimle öyle konuşma. İstiyorsan dışarıda halledelim.
Ya sana ne benim ceketim?
Tamam.
Siyasi işlem ya.
Ee, ben onu da denetliyorum yalnız.
Tam denetleme.
Tam denetledim az önce. İstiyorsan dışarıda çözelim dostum.
Belgende, belgende öyle bir şey yazmıyor. Denetleme.
Dostum sen niye gerginlik çıkarıyorsun ki şimdi?
Denetlemeye geldim diyorum. Belgende farklı bir şey yazıyor.
Tamam istiyorsan dışarıda çözelim diyorum ben de.
Gel konuşalım. Sıkıntı yok.
Gel gel. Burası iyi ya, burası iyi.
Gel şurada oturalım ya.
Oturalım.
Dinliyorum.
Kral sen beni niye içeride bozuyorsun şimdi?
Efendim?
Niye beni içeride bozuyorsun?
Tam denetleyici değilsin, denetleyemezsin.
Benim benim hayatım denet, denetleme yapmak için hayalim vardı. Hep burada tek başıma yapıyordum. Sonra hanımefendi geldi. O, o da işte geliyor. Lütfen bozuntuya verme lütfen lütfen.
Tamam, değilsen yapamazsın. Yasak bir şey.
Yasak mıymış? Yok öyle bir şey yok.
Evet.
Yapıyorum ben şu an.
Yasak bir şey.
Şu, içeride kimse yok zaten, sorun yok.
Tam yasak bir şey.
İçeride kimse yok ama beyefendi.
Tam bir- ben içeride yapmaya devam edersen
Nasıl yani?
yasak bir şey olduğunu söylüyorum zaten.
Tamam mı? Ama içeride kimse yok işte. Bak hanımefendi de çıktı.
Tamam yasak diyorum, anlamıyor musun?
Bak hanımefendi de çıktı ama onu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam yasak olduğunu söylüyorum. Sen niye hala uzatıyorsun?
Dostum yasak olabilir ama zaten ben kendi kendime takılıyorum diyorum. İçeride zaten burası hani girilebilir bir alan değil mi?
Tam belgen olmadan böyle bir şey yapman yasak.
Tamam ben denetim bir şey bir şey bir şey
Gerçek bir belgen. Bekle, bekle. Hadi.
Ne oldu dostum?
Onaylasana.
Onaylamıyorum.
Tamam. Tamam yapmaya devam edersen
Tam onaylıyorum dostum, onaylıyorum.
yok.
Onaylıyorum.
Yok konuşmuyorum.
Dostum bak ters yapma.
Niye yapsam ne olacak?
Dostum bak. Yani seninle ben kibar konuşuyorum. Bu bisiklet senin mi?
Evet benim.
Tamam dostum bak zaten şehre yeni gelmişsin yani. Şehirde bizim namımız var, tamam mı? Hadi.
Namın var. İsmin ne senin?
Dostum sana şöyleyeyim. Yani Rambo Okan de tanırlar.
Rambo Okan.
Evet. Şehirde kime sorsan tanır.
Sorayım bakayım.
Sor.
Rambo Okan tanıyorsunuz mu ya?
Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan. Run dokuz milim run dokuz milim run.
Bilmiyorum, büyük bir abiymiş. Öyle diyor.
Yalnız dostum öyle telsiz basmakla olmaz. Ben de mi basayım? Şuraya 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 şöyle seksen beş kişi mi dizeyim?
Ya soru sordum. Sen dedin ya Rambo Okan.
Şöyle bak.
Ne anlatıyorsun?
Oo.
Ne anlatıyorsun?
Dostum. Tamam özür dilerim. Bunu yapmana gerek yok. Cidden.
Allah Allah.
Denetimi bırakıyorum. Ananı sikim, ananı sikim yedik.
Racon kesmeyi biliyorsun.
Dostum ben şizofreniyim. Belgem var. Yapma. Şizofreniyim. Belgem var.
Ama hastanede anlatırsın derdi.
Ben bunu kendi kendime orospu çocuğu. Amına kodumun evladı.
Yeter ya. Yeter. Ananı sikim, çok iyi video oldu. Arkadaşlar saat yedi olmuş. Ben daha editi yeni bitirdim. Yani emeğin karşılığı bir like bir abone, çok görmeyin. Hadi ya aga. Hadi ya.